Aha böyle. Kilitli oda yaptım beyler herkese. Köşedeki odaya girmeye çalışın mesela, giremiyorsunuz.
Tam neyle kilitliyorsun işte, önemli olan o güzel kardeşim.
İçeri giriyorsun. Aa, vurmayın.
Öyle girerim amına koyayım.
Vurmayın.
Vurmayın.
Girmeye çalışın dedi.
<laughs> Vurmayın.
Kırarım girerim.
Vurmayın abi. Reçine verin bana. O, Okan. Okan reçine çıkar bana.
Bence.
on yirmi tane reçine çıkar.
Peki bir şey soracağım. Bu evin üstü niye açık?
Çünkü kat çıkacağız üstüne.
Bak bakayım kaç tane var.
on yedi tane.
Yeter. Yetmez mi?
Bir tane çubuk versene.
Ya kardeşim.
Okan senin ne güzel zırhın var lan öyle.
Teşekkür ederim canım. Oğlum gökyüzü ne kadar güzel gözüküyor lan.
Bu kim?
Piksel piksel.
Aa.
Ben üşüdüm.
Bir daha eve vurmayın arkadaşlar lütfen.
Ben üşüdüm. Kim lan o kapıyı çalan dengesiz?
Ben tamir ettim evi.
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben acayip üşüyorum şu an ha.
Gelin abi, ateş, şenlik ateşi yaktım.
Nerede?
Burada, dışarıda. Gelin abi yanına kuruyalım ya. Gel ya. Gelin abi.
Peki buna yemek atmamız yok mu?
Yalnız ben üşüyorum ya.
Neyimiz yok mu?
Yemek atmamız.
Buna yemek atamıyorsun işte. Bu şenlik ateşi.
Ozi burada ısınırsın kanka. Zokur şurada.
Buna, buna şey atabiliyorsun. Ee, insan.
Buradan ateşin içine girebiliyor muyuz?
Evet.
Aa, girebiliyor. Aa.
<laughs>
Bakın burada iki tane et var.
<laughs> Okey ya.
Şey
Ha, yedin mi?
ne yemedim. Çürük değil mi bunlar?
Aynen.
Çiğ küçük et yazıyor oğlum. Çürük yazmıyor.
Harbi mi lan?
Ha.
Ben çürük yazıyor diye verdim.
Hatasın sen.
Peki reçine toplayıcı yaptınız mı? Bu ne? Buraya niye ateş yakıyorsun abi?
E, yemek hocam.
Şurada var ya.
Ne yap? Bozayım şimdi bunu.
Bunu boz ya. Gel gel bak burada zaten direkt campfire'ımız var.
Campfire mı? Ben bir yemek yiyebilir miyim ya? Eti olan bana bir parça bir şey.
Bekle atıyorum.
Bak bak ipneye bak nasıl uçuyor oradan bak.
Şimdi Okan, planımı söyleyeyim mi sana?
Evet. Dinliyorum.
Sen bana bak, benim baktığım yerlere bak, tamam mı? Bak şimdi. Bu eve bir kat daha çıkacağım.
Hı. Tamam.
Üstüne bir kat daha çıkacağım.
Hı hı.
Bu ve üstündeki iki kat full oda. Birbirinin aynısı. Yani iki, dört, altı kişilik. altı kişilik ya server.
Ha.
altı kişilik ev abi. En üst kata da bir tane teras yapacağım. O terası da şurada işaretlediğim ağaç vardı ya, yeşil.
Evet. Evet.
O ağaçla orada bizim, bizim evdeki terasın arasında zipline yapacağım.
Mantıklı. Şunu ye de.
Sonra ne yaparsan yap. <laughs> Hatta oradaki zipline yaptığım ağacın da etrafındaki ağaçlara ağaç ev yaptıracağım. Onları da birbirine bağlatacağım.
Hadi gidelim.
Yani Ceng Cengiz elinde <laughs> önünde ateş var, elinde bir de ateş mi yakıyorsun sen?
Hadi gidelim haydi.
Evde yatak yok. Evden çıkın. Şeye gidelim yatağa. Ama Okan bizi de bekle. Biz de gelelim.
Tamam mısınız?
Hadi sür, sür bebeğim. Lan ben bilmemişim.
Götür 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 götür. Götür götür götür. <laughs> O, o, o sana bak. <laughs> Uzun atlayış yapıyor.
Oğlum önümü göremiyorum lan. Heh.
Kaptanın önünden çekilin.
O aşağı düştü.
Amın <laughs> Amını sik. Beni bekleyin.
Arkadaşlar geldik geldik ha, burada sağdan ineceksiniz.
Evet, uyumamıza, uyumamıza biraz daha var
Kanka yatı çekmezsen ben çıkamayacağım.
Bilerek çektim buraya Hakan.
arkadaşlar. Uyumamıza biraz daha var. Yatın üstüne gelin. Yatın güvertesine gelin.
Ben şu yatı bir lootlayayım.
Gelin abi yatın güvertesine.
Ben şu yatı bir şeyi bizim yatı bir yanaştırayım, geliyorum. Cengiz sen yukarı çık, bana gel gel de.
Gel. Nereye yanaştırıyorsun?
Tam arkayı yanaştırıyorum yatı.
Gel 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 gel. Dur. Dur.
Tamam. Cengiz sen bundan istiyordun.
Tamam.
Oğlum direkt de yanaştırayım şuraya ya.
Alacak mı?
Gel abi. Ne o? Tamam. Hadi gelin abi güverteye. Daha uyumamıza var diye gördüm ben ama. Abi yakın meşaleleri.
Yok ki bende meşale.
Bir tane sopa, bir tane kumaş. Sağ tıkla birleştiriyorsun.
Oy. Aha dön lan dön.
Al eline.
Dön bakayım on iki bin D P I'da.
L, L, L'ye basılı tut. Şimdi on iki bin D P I'de dönelim, dur.
Bende yok, ben dönemem.
Bunu neyle yaptınız lan?
Cengiz Han bu olmuyor ya. Flamethrower daha iyiydi.
Flamethrower daha mı iyiydi?
Aynen.
Peki şöyle yapsam? <laughs>
Anladım abi. Baba Hakan'a bak bak.
Hakan onu yapma ama.
Ben yanıyorum galiba.
<laughs> İkisi de yapmış.
Atla atla denize atla.
Lan şey geldiniz bu iş.
<laughs>
Kaç şuradan. Gel buradan. Gel buradan.
Yakayım mı lan bir daha?
Ulan pezevenk. Sen kime şov yapıyorsun lan?
<laughs> Aa yapma yapma.
He?
Ay, ay.
He? Sen kime şov yap? Sen kime şov yapıyorsun lan?
Ay.
Ey Nuri Babacığım.
Bu ne kodu?
Ya ben yine mi yandım ya?
<laughs> Yandım yandım. <laughs> Yandım yandım. Makine yandım.
Arkadaşlar bizim şakalarımız çok tehlikeli oluyor. Onları yapmayın.
Cengiz, Ogi vurma, Ogi, Ogi vurma lan, öyle canım gidiyor.
Abi hadi gelin.
Ogi, ulan Ogi canım gidiyor.
Gelin gelin uyuyabiliyoruz.
Ogi canım gidiyor. <laughs> Amına kodu.
Gelin uyuyabiliyoruz.
Ya, yok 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 edeceğim şimdi Ogi'yi. Ağlayacak burada.
Arkadaşlar şuraya gelin de uyuyak.
Çık yukarı çık.
Sabah sabah yaparsınız fight'ınızı.
Çık çık yukarı çık.
Lan izin vermiyor ki.
Ben size arena yapacağım, orada dövüşürsünüz.
Gel beri lan gel beri.
Şu amına kodumun yerinde uyuyabilir miyiz artık ya?
Yo. Ne oluyor lan?
<laughs>
Oğlum biz ilerleyemiyoruz.
Birader canını yakarım ha.
Biri Z'ye bas, Z'ye.
Ya ilerlemene gerek yok, Z'ye bas.
Z'ye bassanıza.
<laughs> Arkadaşlar arkadan vermeye kaldı mı? Oğlum şu Z'ye bassanıza lan.
Bastım oğlum, Hakan vurup duruyor bana ya.
Yok abi ben de bastım.
Abi ya.
Oh sonunda bitti ya şu çile.
Save alın, save alın. Çekil lan buradan.
Eee
Ne oldu,
Yakarım hepinizi.
Ogi.
çıkamıyor musunuz?
<laughs> Ogi.
He?
Oğuzhan yakarım seni ha.
İyi mi lan böyle? Oğlum bak. Bak Hakan.
Ben yapmadım yeminle.
Hakan yaptı, Hakan yaptı.
Bak bakayım elimde ne sopa var. Amına kodumun Okan'ı.
<laughs> Sen dışarı çıkma lan.
Adama düşman edeceğim beni ama.
Lan oğlum.
Ne oldu, yüzerek gelin lan.
<laughs> Hakan. Grup olarak çatışlaş, çatışlaşmaya gidiyoruz.
Ha sen...
Çatışlaşmak.
Şş kardeşim şş. Kardeşim ben gel biz biz telsizden konuşalım.
Cengiz bir yemek yap da yiyelim ya.
Müminer. Lan dün akşamki bereket duasına niye gelmediniz?
Ciddiye alamıyorum abi ya. <laughs> Hey Allah'ım yarabbim. Hadi.
Arkadaşlar. Bu sabah kahvaltıda közlenmiş köpek balığı var.
Yarrak var.
Ha, o da olur. Nasıl isterseniz.
Bir şeyleri avlayalım ya.
Bu kim lan? Hakan sen misin bu? Yo Oğuzhan.
Yok ben orada değilim.
Ne yapıyorsun Oğuzhan?
Yemek attım da onu bekliyorum.
<laughs>
Ama oldu mu o?
Kanka bende de et yokmuş. Ben yakalar gelirim sana şimdi.
E, açtım ben ama öleceğim şimdi.
Yo yo ölmezsin merak etme. Aa, buradan su iç. O tok tutar seni.
Suyu içtim ben de o yemedi.
<laughs> Yemedim ama. Oğlum bizim harbiden etimiz falan yok ya. Cengo.
Ava ava gideceğiz ava.
Ya yapacağız aynen. Bir şey söyleyeceğim abi.
Beyler burada bir tane ait oldu. Gelin lan.
Bir şey söyleyeceğim. Balık tutabiliyor muyuz?
Balık ben tutarım. Nerede balık?
Nasıl tutacaksın?
Bende mızrak var.
Ha öyle mi tutuyor? Ulan. Hop.
Benim ayaklarım yine şeyin içinde ya.
Kumun içinde mi?
Hmm.
Hakan. Hakan karı buldum Hakan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hakan adada karı buldum Hakan.
Sikilir mi?
Kaçan kovalanıyorsa ben kaçıyorum.
Hayvan yok mu ya?
Nasıl yani? Oğlum hiç tavşan yok lan etrafta. Bir tane vurduk ama. Aha. O ne lan? Ya bir sal avcılığa çıktık şurada. iki dakika avlanıyoruz da. Ay.
Oğlum burada dört beş tane yerli var. Burası benim avlanabileceğim bir yer değil şu an. Haksız mıyım?
Cengiz burada tava var, gelecek mi? Tencere daha doğrusu.
Dur geliyorum.
Peki bir şey soracağım. Tencerenin içine su koymak bir nevi craft mıdır?
Yo.
Değil midir?
Çocuk yapmak craft mıdır?
Aslında evet. Ortaya bir çocuk getiriyorsun abi. Arkadaşlar size su getirdim. Tatlı su.
Hayvan avlayabilen oldu mu?
Ben bir tane tavşan avlayabildim sadece. Yahni yapayım mı lan?
Cengiz geliyor mu?
Ben çok kötü bir yere gittim ya.
Nerede o? Orada hayvan var mı Hakan?
Burada hayvandan kastın nasıl bir hayvan? Herhangi bir.
Yemeklik.
Arkadaşlar yahni yaptım.
Var var gel.
Buyurun. Bakayım güneş nerede? Güneş yok.
Aa, denizde leylekler var.
İlginç olarak. Birader bir şey söyleyeyim mi? Bir yemişim yani. Bir yemişim.
Ben bunu vurdum ama suyun içine düştü bu.
Geçmiş olsun.
Bu çok saçma değil mi ya?
Olduğumuz adanın etrafından yüzdüm ben ya. Hala daha yüzüyorum.
Peki bir şey soracağım Ozi.
Heh.
Neden?
Hayvan arıyordum, öyle bir anda altımda baktım zemin yok.
Oğlum bayağı açıldım bu arada ben ha.
Evet. Burada iki tane kaplumbağa var.
Burada tavşan öyle olan genelde. Açık vadilerde tavşan oluyor. Ben şunu elime aldım.
Mağara mı bulduk?
Aynen. Bir mağara daha bulduk.
Nereden çıktı oğlum o?
Ben neredeyim ya?
Ben girdim.
Allah kahretsin ya.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ben girdim diye bir şey yok.
Ben de yerli buldum galiba. Her zaman olduğu gibi.
Benim bu git olduğum yerden sizin yanınıza geliş yok galiba ya.
Bugün sen bayağı uzaklaşmışsın bizden ha.
Hakan mağarada ne var?
Dur daha gitmedim. Sizi bekliyorum. Geleceğim demediniz mi?
Yok be oğlum çık.
Ben bakayım bir.
Şey yap.
Biraz ilerleyeyim.
Gir, girişine bir tane bayrak at.
Aynen.
Kaplumbağa eti yeniyor mu?
Yeniyor.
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 Burada halat var. Ben daha fazla halat taşıyamıyorum.
O sorunu ben de yaşadım ya.
Kanka burada ad- ya geliyorlar üzerime doğru. Salın beni. Kalabalık burası baya.
Birader bir şey söyleyeyim mi? Ben size et topladım galiba.
Kaç yüz tane?
İki büyük iki küçük var kanka bende. İnsan var burada.
İnsan eti sayılmaz. Büyük olarak insan mı saydın?
Hayır.
O sayılmaz. O yenir mi ya?
Niye lan yenir oğlum? Kol, bacak, ayak.
Hayır oğlum. O.
Hmm, muazzam.
Yok be.
Bir şey diyeceğim. Bugün avcılığı ayırdık ya.
Hı hı.
Arada böyle bir gün ayarlayıp mağaralara girelim abi işaretlediğimiz.
Yarın.
Okey. Bana uyar.
Ağaç reçinesi toplayıcısı yapabiliriz aslında.
O kanka bir işimize yaramıyor. Zaten ağaç kestikçe üzerinde reçine toplanıyor ya. Ama yok ben doğaya zarar vermek istemiyorum diyorsan. Nerede oğlum? Tavşan gördüm bir sürü. Bir şeyler yapıyorsunuz siz gene ama.
Benim sarı bayrak gözüküyor mu şimdi haritada?
Abi evet ya adadayız yani. Gerekirse yamyamları yeriz. Cengiz Han. Ortama ayak uydurmak lazım.
Yok be oğlum.
Saçmalama abi.
Oğlum ne oldu? Niye kaçtınız ya? İki tane reis geliyordunuz ne güzel.
<laughs> Siktim. Nice. Abi bu arada bir şey söyleyeyim mi? Benim üzerimde artık doldu yani. Et yok, alamıyorum daha fazla. altı tane et var.
Bunu iptal edince malzemeleri aynen yere düşüyormuş.
Kayboluyor.
Hayır, yere düşüyor.
Ha, inşaatı bitmeden iptal edebiliyorsun.
<laughs> Abi yani başıma ne gelebilir ki bırak. Adada dağa kaldırabilirler beni arkadaşlar. Tek başınıza gezmeyin.
Okan.
Nereden geldi o ses? Nereden geldi o ses?
Okan. Ananı sikim o ne? Oo timsah. Sen niye bu kadar hızlısın lan?
Leleley leleleleley. Cengo.
Efendim.
Yer yap da etleri kurutak.
Yaptım.
Geliyorum.
Ama bu yavşaklar Bir saniye.
Abi yavşaklar dediğin kimdi ya?
Ben buraya iki tane kertenkele koymuştum. Ama bu şu an yaktığım iki tane yavşak geldi, etleri aldı.
Nasıl abi, beğendin mi serimi? Combo yaptım bugün.
Ben inşallah ölmeden yanınıza gelebileceğim.
Oo güzel.
Şş, yok tavşan.
Fare mi lan onlar?
Derim nasıl olmuş? Şey derim diyorum ya, zırhım.
Güzel güzel. Ben de şimdi yapacağım kendime.
Güzel tabii. Yapıştır. Kemik yapıyorsun değil mi? Bana üç parça daha lazım ya.
Hemen hemen yolluyorum abi.
Neyse sinik yaparız. Abi bir şey soracağım. Ee, bu okları koyduğumuz şey nasıl yapılıyordu?
Al. Al.
Ne abi bu?
Elim kemik üç parça lazım dedin ya.
Abi üç parça dediğim öyle değil kanka. Bütün olarak üç lazım.
Ya üç insan.
Yani bir insandan bir parça kemik çıkıyorsa evet üç insan lazım.
Bir insan, üç insan.
O, onu, onu zor.
Abi şu bana ok çantasının nasıl yapıldığını birisi lütfen rehberlik edebilir mi?
<clears throat> Abi Burak baksın.
Burak bana ok çantasının nasıl yapıldığını söyler misin?
<laughs> Burak da Burak, Burak da şey diyor değil mi?
Beyler,
He amına koyayım, işim, işim yok bir de ona bakacağım.
ben bunların ayin yaptığı yeri parçaladım ya.
Abi ben tencereyi peki nasıl ateşin üstüne koyabiliyorum? Bilen var mı?
Abi tencere elinde olsun.
Su, su getirin, su getirin.
Niye lan, yandı mı?
Su getir, su getir. İçine çiçek attım ama su yok. Çorba yapacaktım.
Kanka yani o suyla olacak bir şey değil. Olsaydı emin ol getirirdim.
Peki çok inandım şu an. Tenceren yok mu oğlum?
Var.
Gitsene bir kenardan su getirmeye çalış. Şu deniz kenarından.
Kanka deniz kenarından gelmiyor. Göle gitmek lazım.
Gelir gelir ya. Aa tamam, piştiler piştiler.
Oğuz sen nereye gittin?
Ben çok acayip şeyler yaptım ben.
Adam kendi, kendi başına kendi başına macera yaşadı.
Oğuz geri dön. Geceyi orada geçiremezsin pek. Bizi duydun mu Ozi?
Buralar güzel abi. Burayı eğer lootlamadıysanız gelebilirsiniz.
Kardeşim bu tarafa gel. Öleceksin orada ya.
Ben yardıma gittim, ona ölmez ya.
Sen de öleceksin orada.
Tamam o zaman yardıma gelin.
Bir ip, üç tavşan kürkü. Hadi bakalım.
Tavşan kürkü var sende zaten.
Vallahi burada sağlam loot var ha. Bir bakabilirsiniz buraya.
Var da kaç tane? İki tane olabilir. Dokuz için.
Oha burada büyük köy var lan.
Su matarası için ne lazımmış kanka, bakar mısın?
Oğlum şu meydandaki,
Hakan acayip
Geyik, geyik et.
meydandakiler ne yapıyor?
acayip bir ses geliyor ama. Aa bunlar beni izliyor lan.
Kanka. Bu ne bu?
Bunlar ne
Geldim bekle,
Hakan yardım
yaşıyor orada?
dalma dalma.
Hakan.
Buraya su koydum. Bunu içersiniz ha.
Su mu koydun?
Ha.
Ben de et attım içine abi. Haşlanmış et.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Ben de diyorum bir yerden ses geliyor. Meğer meydanda üç tane adam varmış.
Bizim meydanda mı? Yok.
Yok burada.
Ee, ben o zaman ne yapayım? Gideyim ağaç keseyim. Kimsenin keseceği yok.
Kesme kesme. Biraz daha avlan kanka. Gördüklerini avla. Şurayı asalım, en azından etimiz olsun.
O zaman, o zaman bir kurutmalık daha yapsam ben ama çıkayım.
Kanka öl artık hadi.
Tamam.
Onun büyüğü oluyor mu peki kurutmalığın? Olmuyor galiba.
Deneyeceğim şimdi.
Sonunda amına koyayım ya.
Şey yapsana ya direkt bir tane derin dondurucu yap, kafamız rahat olsun.
O nasıl olacak lan?
Elek şeyleri kullan, anakartları.
Kanka şuraya hemen bir tane ateş yakalım ya.
Abi öyle bir şey var mı?
Aynen bunların kemiklerini alalım.
Oğlum öyle bir şey yok lan.
Hakan burada bir dünya loot var ha. Bunların hepsini topla.
Yani yoktur da olsaymış sanki.
Aynen güzel olurdu. Şömine var lan. altmış sekiz tane taş lazım. iki tane.
Kanka ben yaktım burayı. Tamam. Atalım bunları, kemikleri alalım.
Mis.
Abla sen niye böyle cıbıl dolaşıyorsun? Pardon.
Bir şey soracağım. Bu sos işaretini yapınca bir işimize yarıyor mu?
Yok.
Kanka
Ay beni burada sikiyorlar.
geri gel, geri gel, geliyorum ben.
Abi buradaki loot ne böyle?
Hmm. Güzel değil mi?
Efsane.
Ölmeyin orada.
Sen gel gel buradaki loot'u gör de sonradan ölmeyi falan bırak. Sınırsız içecek var amına koyayım neredeyse.
Oğlum Cenk sen ne yapıyorsun burada?
Aynen öyle.
Öleceksin lan.
Nerede ateş lan? Ateşi nereye yaktın? Ha.
Kanka yerini değiştirme adamı vururken de. Birbirimize vurmayalım. Arkadan geldi.
Güzel yer bulmuşum değil mi Hakan?
Efsane ya.
Arkamdan var bir tane. Tabii ikisi de önümüzde şimdi. Oh. Tamam ben aldım bunları komboya.
Dinamit var burada üç tane. Al bunları. Hakan.
Ha?
Abi bu sandıkta üç tane dinamit var önümdeki sandık.
Bunlar iyi oldu bak.
Dur geliyorum.
Bunların o- gelmesi iyi oldu.
Aynen. <clears throat> Ben götürüyorum abi bunu.
Beyler siz de bir buraya gelin. Burayı bir lootlayın bence.
Kanka bu saatte olmaz bak. Bu hava kararmak üzere. Bu saatte gelemeyiz oraya. Gelirsek geri dönemeyiz oradan.
Gelin, gelin bu akşam burada kalalım. Bir dünya halat var.
Öyle bir şey mi var oğlum?
Ya bu da ilginç bir teklif.
Şey var. Dinamit falan var.
Buradaki kutu der ne dedin lan? Kutu var demiştin.
Ha şurada bir yerdeydi ya. Gez kanka kutuların hepsini. Baksana sınırsız içecek.
Okan buradan aşağı atmaya çalışacağım.
At ben alayım. Atamadım.
Şuraya bak. on tane sodam var ama.
Atılmıyor değil mi?
Dur.
Yok yok atılmıyor. Uğraşma.
Abi şu zeminde nasıl kalabiliyor ya öyle? Ben canlıyım, ben kalamıyorum ama.
Abi fiziği dojluyor sen. Hayırdır yani.
Abi fantezilere bak, adamları ne hale sokmuşlar ya. Bu ne oğlum? Allah'ınız yok mu lan sizin?
Tamam bir tane daha kemik yok mu bir tane daha?
Çıkacak çıkacak, istemediğin kadar çıkacak. Bana can lazım.
Yerleşim yerini buraya kurmamız lazımmış ya.
Ben aldım birini lan Cengo.
Neyi?
Kemiklerini.
Al al hepsini al ya.
Zırh yapmayacağım sen. Fulledin mi kendini?
Yo, zırhım yok benim hiç.
Niye yapmıyorsun abi?
Ben zırh kullanmıyorum abi.
Hakan bu akşam burada mı kalalım?
Burayı halledebiliriz. Durabiliriz yani bence burada.
Burada top var lan, bu top ne işe yarıyor mu? Adamın, adamın ağzına top sokmuşlar ama.
Atıyorsun sadece. Oğlum diyorum ya, fanteziler efsane bunu.
Kanka o topu yakıp fırlatıyorsun.
Fireball.
Aynen.
Abi bu ne? Burada yemek var ya. O gün şunları gördün mü? Şurada hep çikolata var.
Nerede?
Şurada bak, gel yanıma.
Yiyin kuzularım yiyin.
Burada hep çikolata var.
Hakan biri geldi galiba.
Tamam, nerede?
Bir ses duydum ama.
Oğlum.
Hani lan çikolata?
Ben hep çikolata buldum orada.
Ben almışımdır demek ki.
Ha.
Bugün burada mıyız sabaha kadar?
Buradayız burada. Buraya ben bir şey koyuyorum. Bizimkiler görsün. Çubuk işaret.
Buraya bir de geçici bir yatmalık bir şey koyalım mı?
Neyse ya, gece gece şey yapmayalım.
Cengo bu tarafa gelsene. Gel gel.